Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en çok kazandıran hisseler içerisinden İskenderun Demir Çelik ve Ereğli'ye bir bakacağız. Bakalım durumları ne, ne getirmişler. Akabinde de teknik analizine bakacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle bir liste açtım bugün için, yani yirmi üç sıfır iki iki bin yirmi iki tarihinde kapanışlarla gelen hisselerin durumları. En çok kazandıranlar yazdığınızda zaten İskenderun Demir Çelik şöyle listeleniyor zaten. Tavan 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 tavanla gitmişler. Ee, İskenderun Demir Çelik'e geldiğiniz zaman ne diyor? Hacim yüz doksan iki milyon, lot sekiz milyon altı yüz kırk yedi bin şeklinde ve akabinde burada Ereğli'ye bakıyoruz. dört milyar oluyor herhalde bu. dört milyar üç yüz yirmi sekiz milyon ve yüz kırk iki milyar mı oluyor hacim lot? Vay anam vay. Şimdi bu hisselere bir bakalım. Ereğli zaten çok konuşuluyordu arkadaşlar. İskenderun Demir Çelik de bugün yani bomba gibi patladı yukarı doğru, öyle söyleyeyim yani. İki hisseye de bakalım. İskenderun Demir Çelik'le başlayalım. Nedir ne değildir. Teknik analizine başlayalım. Hemen akabinden de Eregl Demir Çelik'e geçelim arkadaşlar. Şimdi İskenderun Demir Çelik'i açtık. Kalbimiz kadar temiz. dört saatlik grafik değil de şöyle bir günlüğe çekelim. Önümüze komple gelsin. yüz günlükle iki yüz günlük bayağı bir açılmış arkadaşlar arası ve yüz günlüğe değdikten sonra artık bir sonraki günde tavanla devam etmiş yoluna. dört saatliğe falan da bakarız ama şöyle bir Fibosunu çekelim. Fibosunu şuralardan şöyle çektiğimiz zaman aslında çok da dengeli olmuyor. Biraz gerilerden, belki şuralardan çekersek yok. Burası hareketi yaptığı yer değil aslında, şurasıymış hareketi yaptığı yer. Yani biraz daha bizi evet bir birkaç noktada değdiğini, teyit aldığını göreceğiz ve bence çok da fiboluk değil, yüz günlük e, ortalamayı aşağı doğru inince oradan, ya bu reklamlar beni bitiriyor ya harbiden artık. Para da kazanamıyoruz ki, gelir yok YouTube'dan. Aşağı doğru onu kırma, yani kırma mücadelesinde bir anda yukarı doğru zıplatmış. Şimdi tabii ki haberler vesaireler geliyor arkadaşlar. Ama şöyle bir biz yolumuza bakalım.
Şimdi yarın için ne olur? Bir de alttan destek verelim değil mi arkadaşlar? Fibo'yu çektik. Fibo çok fazla böyle göstereceğiz şimdi, konuşacağız. Bizim bir e, dört saatlik tarafa da baktığımızda yani çok ilginç bir şekilde şöyle de yapabiliriz. Yani burada aslında ben bu çok hoşuma gitmedi ama gene de birkaç teyit aldıktan sonra ilerliyor. Şimdi dört saatliğe bir bakalım arkadaşlar. dört saatlikte ne olmuş? Yani çok hacimli yükselmiş. Zaten M A C D tarafından da ciddi bir kırılım gelmiş dün. Bugün, bugün mü gelmiş pardon. Aynen saat dört. Yok dün dört gibi gelmiş arkadaşlar. Zaten bir şey hissettirmiş. M A C D buradan kırmış. dört saatlikte baya baya yüz gün, iki yüz günlüğünün de şu şekilde altına inmiş ve buradan zıplamış arkadaşlar. Evet, yani aslında Fibo tarafından da sıfır beş on dokuz doksanlarda geldiğinde beni al beni al diye sinyalini vermiş aslında. Bunu kaçırdık. Yani o kadar çok hisse var ve normal günlük gündüz çalışınca arkadaşlar çok fazla üzerine düşünmüyor böyle. Ama bu Fibo'da bu baba buraya değmiş ve buradan sonra aşağıda da M A C D tarafında sinyalini vermiş. Çok güzel de beni al demiş. Aldıktan sonra da tavan. Şimdi nasıl gider? Şimdi dört saatlikte şurada bir gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün saat dörtte böyle bir aşağıya doğru iğne atmış. Bu hoş bir durum değil aslında. Üstünde tutunması lazım. Neyin üstünde tutunması lazım? Şöyle bir durum söz konusu. Yani bu düşen trendi kırma mücadelesinde üstüne atması lazım. Şu çaprazda, şu kelebek muhabbetinde bunun üstüne çıkması gerekiyor. Birinci öncelik yirmi iki yetmişin, yirmi iki seksenlerin üzerinde kapanışlar getirmesi gerekiyor. Yakın zaman için konuşuyorum. Ve akabinde de muhtemelen şu çektiğimiz uzun çok e, özümsememiştik ama şimdi, yani özümsememiştim ama şimdi biraz daha anlamlı geldi. Bu trend çizgisine de kendisine direnç olarak görecek. Yani yirmi üçlerde e, belki bir tavan açılışı yaparak daha sonrasında bu trend çizgisinin üstünde kalmak isteyebilir. Kalırsa da M A C D ile desteklemesi, hacimsel olarak da desteklemesi gerekiyor arkadaşlar. Şurada ciddi bir alım olduktan sonra zaten sıçrama olmuş. Tabi satışlar da geliyor arkasına ama yani hacimsiz satışlar, yani birileri satıyor. Demek ki sermayesine ya da maliyetine geldi ya da biraz kar aldı çıktı. Ama onun dışında buradaki durum üstüne atmasını bekleriz arkadaşlar. Yani yarın Bir geri dönüş olursa ben şoka girmem. Aa nasıl döndü falan demem. Derim ki düşen trend devam ediyor. Şu görmüş olduğunuz üçgen arasında bana üst tarafa teyit vermesini beklerim. Ama teyit vermesini, gerçek yükselişe geçtiğini, kırdığını teyidini nereden alırım? yirmi bir doksanı yani yirmi iki seviyelerinde kalıp şu şekilde şurada kırmasıyla ve daha sonrasında da hani bu hep bahsediyoruz, esprisini yapıyoruz, eylemsizlik muhabbeti. Hani tekrardan o üstünde durduğu şeyi artık kendisine direnç olarak göstereceği bir yükseliş çizgisinde başka bir kanal şu şekilde oluşturması gerekmektedir arkadaşlar. Buradan tekrar şöyle bir kanal çizeceğiz. Üçgen bu şekilde olması gerekiyor. Ben yarın bir yerden hani kafasına vura, vuramazlarsa, vurulmazsa yani kafasına, muhtemel şartta bu tren çizgisi, çizgisinin üstüne atabilme, yani ata, atmaya çalışacak. dört saatlikte de bakın arkadaşlar, takip edin. Olumlu senaryo için konuşuyorum. Biraz uzattım biliyorum. Olumlu senaryo için üst çizgide yirmi üç küsürleri görmemiz gerekiyor. Üstünde kapanışlar. Çok olumlu senaryo için konuşuyorum. Ee, düşen trendi kırması orta olumlu gibi bir şey söyleyeyim. Yani düşen trendi kırması da e, yakın zamanda yirmi iki kırkların üzerinde, yani şöyle şuralarda sürekli bir kapanışla seyretmesi, yani şurada bir yatayla seyretmesi gerekmektedir. Olumsuz senaryo için de söylüyorum arkadaşlar, yarın düz bir çizgi atar, yani bir mum atar fakat tutunamaz. Hemen dört saatlikte ya da ikişer saatlikte aşağı doğru kırmızılar gelir ve yukarıda tutunamadığını gösterip M A C D tarafında da bunu takip edersiniz. Aşağıya doğru tekrar düşen trendin içerisine girmek ister. Ee, daha kötü bir olumsuz senaryo da göremiyorum. Yani kaçlara gelir? on dokuz seksenlere, on dokuz seviyelerine geri gelir. Ondan sonrası da zaten çok güzel bir yerde desteği var. Oraya gelirse bağıra bağıra beni al diyor ama tabii takip etmekte fayda var. Stratejiyi korumakta fayda var. O da kaçmış? on sekiz yetmiş altı, on sekiz altmış seviyeleri. Oralara kadar geleceğini düşünmüyorum. Yani max ilerleyeceği düşeni kırma e, trendi bu üçgen içerisinde gerçekleşecektir. Birinci üçgen bu, ikinci üçgen bu, üçüncü üçgen bu. O şekilde devam edecektir arkadaşlar. Olumlu senaryoda da yarın kendisini bu hafta içinde mutlaka belli eder üst tarafa taşımasıyla alakalı. yüzde dokuz nokta doksan bir aslında tavanla günü kapatmış. Hayırlı olsun kazananlara. Selamet olsun, ne diyeyim yani, bir şey de diyemedim. Kilitlendim. Zaten üst tarafta yirmi sekizler falan var. O tarafları şu anda yakın süreçte göremez. Çünkü yirmi beş kırklarda falan sağlam bir direnci var arkadaşlar. Hemen Ereğli'ye geçelim. Çok bekledik. Ereğli Demir Çelik Fabrikaları. Şimdi dört saatlikten bir çıkalım arkadaşlar. Meşhur Ereğli Demir Çelik. Evet.
Şöyle bir şurada gördüğümüz şuna şöyle bir direnci atalım. Şöyle bir ya da buna destek atmayalım. Şimdi bir Fibosunu çizelim arkadaşlar. Dışarıda birisinin parası çok fazla galiba. Mazot yakıyor. Helal olsun. Şu devirde büyük büyük güven. Öyle söyleyeyim yani. Şöyle yapayım. Aynen. Bu güzel olmuş buraları. Ee, evet. Şimdi yüzde yedi nokta on bir ile güzel bir yükseliş gelmiş. Zaten Ereğli'den bahsediyoruz arkadaşlar. Temettü beklentisi de zaten biliyorsunuz. Ee, dört küsürlüdü galiba. dört liraya mı? dört lira olması lazım. Buralarda var mı temettü vesaire? Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar dört lira falan gibi bir temettü veriyor. Ee, yanlışım varsa düzeltin, şu anda bakmadım. Şimdi şuradan bir trend çizgisini çekelim arkadaşlar. Aynen. Şöyle. Şöyle. Güzel bir trend çizgisini çekelim. Evet. Buradan kafasına darbeyi yemiş arkadaşlar. Kaçtan? otuz bir küsürden. Ondan sonra otuz bir sıfır altıdan yemiş. otuz bir sıfır altıdan eğer kendisine bir üst tarafa, olumlu senaryoyu konuşalım arkadaşlar. Yarın ve önümüzdeki hafta içerisinde otuz ikiler seviyesine gelir. otuz iki seviyesinde kendisini gösterir. Yatayda biraz sarkar. Sonra şu kıramadığını bir iki sefer dener, kırar. Ama bana kalar, bana kalırsa senaryo şu şekilde ilerleyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buradan kafasına bir darbe yedi. Yarın otuz bir otuzlara falan filan bir görür. Ondan sonra aşağı doğru inmek ister. Trend çizgisinde devam etmek ister. Günlükte şu çizdiğimiz trend çizgisinde oraya doğru bir yaklaşmak ister. Biraz daha ilerlerde yaklaşabilir. Sonra hacmine göre M A C D'de de zaten şu anda çok nötr kalmış. Hacmine göre ilerleyen zamanda ya bunun altına düşer. Şöyle bir düşen trend çizgisi oluşur uzun. E, yataya sarar gibi durur ama biraz düşer, biraz çıkar, biraz düşer, biraz çıkar. O şekilde bir eğri oluşur. Onu da çizelim arkadaşlar. Yani madem söylüyoruz. Şöyle bir şekilde eğer ki kıramazsa yarın bunun altında, yani üstünde verirse trend çizgisini değiştiririz. Ama şu anda e, kıramadığı senaryo üzerinden geçiyorum. Aşağıya doğru böyle yatayda şöyle daralan, ya burada tepkisini verecek ya ileride verecek. Burada veremeyecek ve alt fiboya yerini bulabil, bu alt fiboda yerini görecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten temettü haberinden sonra da böyle E, temettü veren hisselerde de düşüşler gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden Ereğli alacak arkadaşlar için de dikkatli olmalarını söylemekte fayda var. Düşen trendi, böyle bir sanal düşen trend söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda tam belirli olmamakla birlikte alt tarafta yükselen trendde de kendisinin tutunması gerekiyor. Eğer çarpıp devam eder, burayı da bu şekilde kırarsa zaten yükselişine devam edecektir arkadaşlar. Hacimsel olarak da M A C D de bunun teyidini verecektir. Ama veremezse, ki bence veremeyeceğini düşünüyorum, bir geri dönüş söz konusu olacak ve aşağı doğru trend çizgisine, sonrasında da kıramayacağı için yukarıya önce burada bir tepki, yani yirmi beş Mart'a kadar bir yukarı yönlü otuz ikiler otuz üçler gelmezse e, aşağıda şu daralan üçgen içerisinde yataya sarıp buradan belki biraz aşağı şu daha önce sarktığı yerlere sarkıp yukarıya doğru gider. Hani olumsuz senaryo ve benim öngördüğüm senaryo aslında bu. Akabinde de arkadaşlar olumlu senaryoda zaten trend çizgisini takip edecektir. Bir hemen burada zaten otuz bir otuzlar, otuz bir kırklar, otuz bir ellilerde falan kapanışlarının yeşil mumunu yapacaktır. Ondan sonra üstünde kalıp biraz daha böyle bir yatayda bu sefer şu otuz iki altmışları test edecektir. Sonra otuz iki altmışı kırıp otuz üçlere falan gelip daha sonrasında da A T H'ı test edecektir. O şekilde ilerleyecektir ama bence bu şu anda mümkün değil. Olumsuz senaryo daha, yani olumsuz dediğimde yani biraz daha düşer gibi durup yataya sarma mevzusu arkadaşlar. O daha anlamlı geliyor bana. O yüzden beklemekte, atlamamakta fayda var. Çünkü yüz günlüğe de yaklaşmak isteyecektir. Şöyle yüz günlüğe doğru yaklaşmak da isteyecektir. Onunla muhtemelen Mart ayının ortasından sonra şuralarda buluşacaktır diye düşünüyorum. Bir dört saatliğine bakalım. Çok uzattım biliyorum. Zaten burada kafasını aynen yani satış yemiş. Çok güzel yükselmiş. Satış yemiş. Takip edeceğiz arkadaşlar bu hisseyi. E, al ver, verdiği yerler muhtemelen yirmi altı otuz sekizler. Ama temettü için biraz daha dikkatli, temettü vereceği için biraz daha dikkatli olmak lazım. E, acele etmemek lazım arkadaşlar. Kağıt, çünkü temettü veren kağıt her zaman bir tur böyle bir boşalıyor. Niye? Normal. Yani o payı veriyor aslında. Ama Ereğli her zaman şöyle baktığınız zaman uzun vadede insanların yüzünü ciddi anlamda güldürmüş bir kağıt. Helal olsun. Yani böyle kağıt bulmak zor. Bazı kağıtlar tak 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 aşağı iniyor. Ama şu anda alım için kendi pozisyonunu korumuyor. Ben al demem buna, yukarıdan teyidini vermezse, dediğimiz noktalarda teyidini vermezse yataya doğru böyle yüz günlükle buluşmak isteyecektir. Şöyle günlükten de gösterelim onu tekrar.
Günlükte buluşmak isteyecektir arkadaşlar. Benim yorumlarım bu kadar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Instagram ve Twitter tarafından da takip edebilirsiniz. O taraflardan da esprili, güzel yorumlar yapıyoruz. Hep beraber istişaresini yapalım arkadaşlar. Yani güzel hisseler çıkıyor piyasaya. Hani e, daha halka arzlar vesaireler de var. Piyasaya çıkıyordan kastım zaten piyasada ama böyle kap haberleri ve benzeri gibi haberlerle işte sağdan soldan duyumlarla Twitter vesaire hani karşımıza geldikçe biz de istişaresini yapmaya çalışıyoruz. Nedir ne değildir teknik tarafta ve işte yorumlamaya çalışıyoruz. Borsanın sallantılı olduğu bu günlerde Rusya, Putin'in dengesiz davranışları, Amerika'nın, e, İngiltere'nin işte ve Almanya'nın farklı farklı tutumları, Ukrayna'nın ve bizim işte yanaşmamız, Rusya ile Çin'in arasının açılması gibi durumlar şu anda global piyasayı bir etkiliyor arkadaşlar. Haberleri takip etmekte fayda var. E, borsa her an etkilenebilir. Zaten yani şeyden osuruktan nem kapıyor dediğimiz bir hali var. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bol bol istişare yapmakta fayda var. Bol bol video izlemekte ve işte araştırma yapmakta, kendi araştırmalarınızı, temel analizlerinizi de yapmanızda fayda var arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İstişaresini yapalım, bilinçlenelim ve hep birlikte kazanalım. Hoşça kalın.